Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün patlıcanlı gözleme yapacağım arkadaşlar. İlk önce iç harcımı hazırlayacağım. dört tane patlıcanımı yıkadım. Böyle bunları böyle şerit şerit soyacağım biraz. beş bardak bundan yapacağım. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Yapmayanlar varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Patlıcanlarımı soydum. Şerit şerit şöyle böyle küçük küçük doğruyoruz patlıcanlarımızı. Hiç tahtayla uğraşmaya gerek yok. Böyle hem böyle küçük oluyor hem de pratik oluyor. Ondan sonra patlıcanlarımızı hemen böyle patlıcanı pratik bir şekilde doğradım. Hemen üzerine iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Karıştırıyoruz patlıcanlarımızı. beş altı dakika dinlendireceğim patlıcanlarımı. Soğanlarımı hazırlayıncaya kadar bunlar da dinlenmiş olacak. Tavamını, tavamı aldım, ocağa altını açtım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. İki tane doğradım küçük küçük soğanı kavuruyoruz. Soğanlarım kavruldu. Hemen üzerine bir kaşık domates salçası koyuyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Patlıcanlarımı öyle ekleyeceğim. Salçamın kokusu çıktı. Hemen üzerine daha önce doğradığım patlıcanlarımı şöyle suyunu sıkıyorum. Bu arada ocağımızın altını biraz kısıyoruz. Patlıcanlarımızı böyle sıkarak koyuyoruz. Patlıcanlarımın hepsini sıktım. İçinde böyle çıkan böyle bir su çıktı. Belki biz böyle yapmasak patlıcanlarımız su kokuyor ve lezzetli olmuyor. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Ben baharatlarını da ekleyeceğim. Birer tatlı kaşığı kimyon, karabiber, iki tatlı kaşığı da toz bir şey koydum. İki tatlı kaşığı pul biber koydum. Bunları kavuruyorum biraz. Ocağımın altını açıyorum. Kısmıştım biraz altını.
Üzerine iki tane domates ekliyorum. Kabuklarını soydum. Tuzunu birazcık koyacağım. Patlıcanlarımızı tuzladığımız için tuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, iç harcım hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hemen altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıp hamurumu yoğuracağım. beş bardak unumu aldım kabıma, üzerine bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Yanıma da ılık su alacağım. Şöyle yapacağım, ortasını biraz açıp. Suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu elimizi bırakıncaya kadar yoğuruyoruz. Hamurumu yoğurdum, böyle elimi toparladım, bıraktı elimi. Ama böyle tezgahın üstüne alacağım. Hafif unlayıp bezelere ayıracağım. Bezelerimi hazırladım. on beş tane çıktı. Hemen böyle üzerine bir bez örtüyorum. Bunları on beş dakika dinlendiriyoruz. Hamurum dinlendi. Bir beze aldım. Hemen böyle açacağım. Biraz unum vardı. Unumu da yana çektim. Yufkamı açtım. Bu kadar yeterli. Hemen hazırladım iç harcımdan. Ekliyorum. Bir buçuk kaşık yeterli olacak. Yanlardan bastırıyoruz. Bu arada tavamı da ocağa aldım. Altını açtım.
Hazırladığımız ilk yufkayı hemen böyle tavamıza alıyoruz. Birinci şey gözlememi aldım tavama. Yavaş yavaş pişsin. Şimdi ikinciyi açmaya başlayacağım. Evet, birinci gözlememiz pişti. Hemen böyle yana alıyoruz.
Evet arkadaşlar, patlıcanlı gözlemeler, gözlemelerimiz hazır. Harika görünüyorlar. Şu anda çok heyecanlandım, konuşamadım. Hemen yemek istiyorum. Sizlere içinde göstereyim şöyle. Çok güzel bir şekilde. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Çok lezzetli. Daha önce denemediyseniz bence bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Patlıcan gerçekten harika yakışmış. Ee, kanalımızda patlıcanlı börek tarifi de var. Ee, onu da izleyebilirsiniz. O da çok lezzetli, harika olmuştu. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.